İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunların satışını yapanlarla sokak satıcılarına yönelik kırk sekiz ilde düzenlenen Narkogüç kırk sekiz operasyonlarında bir ton otuz dokuz kilogram uyuşturucu madde ve beş yüz dokuz bin adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonda iki yüz kırk iki zehir taciri ve sokak satıcısının yakalandığını belirterek şu ayrıntıları paylaştı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki gençlerimizi ve geleceğimizi zehirleyen uyuşturucu tacirlerine göz açtırmayacağız. Her an enselerindeyiz, bizden kaçamayacaklar. İl Emniyet Müdürlüklerince üç yüz seksen iki ekip, bin dört yüz otuz sekiz personel, dört hava aracı ve yirmi üç narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adıyaman ve İstanbul dahil olmak üzere kırk sekiz ilde Narkogüç kırk sekiz operasyonları düzenlendi. Bazı illerde ele geçirilen uyuşturucu miktarları, yakalanan zehir tacirleri ve sokak satıcıları şöyle. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan operasyonda iki yüz altmış altı kilogram skunk ele geçirildi. dört zehir taciri yakalandı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan operasyonda otuz bir buçuk kilogram skunk ele geçirildi. Bir zehir taciri yakalandı.